Yumurtalık kanserinde sonuçta nüks olsa bile, yani tekrar hastalık e, nüksetmesi durumunda bile cerrahi çok önemli bir e, yer alıyor. Hani şöyle düşünmesin hastalarımız, yeni ameliyat olacağım. Ameliyat aslında buradaki en iyi, en radikal e, çözüm gibi görünüyor, değil mi?
Evet, evet. Aslında kanser tedavisinde bizim silahlarımız var. Her tedaviyi bir silah olarak görmek lazım. Nasıl kanserle savaşıyorsak savaşta da bazı silahlar kullanıyoruz. Dolayısıyla e, bu silahları kanserde savaş, kanser savaşındaki silahları doğru zamanda, doğru yerde kullanmak çok stratejik önemli. E, şu açıdan söylüyorum. Kemoterapinin de kullanılması gereken yer var. Cerrahinin de kullanılması gereken yer var. Hatta sıcak kemoterapi denilen, aslında yeniliklerden bir tanesi de bu e, yumurtalık kanserinde. HIPEC dediğimiz sıcak kemoterapi denilen bir prosedür var. Bunun da kullanılması gereken yerler var.
Evet.
Dolayısıyla elimizdeki silahlar aslında kısıtlı.
Hı hı.
Dolayısıyla hiçbir silahı boşa harcamamak gerekiyor bu süreçte.
Doğru.
Hepsini doğru zamanda ve doğru yerlerde kullanırsak e, çok daha iyi sonuçlar alıyoruz. Bunun için söylüyorum, bazı hastalarımızda işte e, sadece takiplerini medikal onkoloji yapabiliyor bazı hastalarda.
Doğru.
Yani mutlaka ben jinekolojik kanser hastalarında şunu söylüyorum. Bir jinekolojik onkoloji uzmanınız olacak, bir tane medikal onkoloji uzmanınız olacak ve bunlarla siz sürekli iletişim halinde olabileceksiniz. Sorularınızı sorabileceksiniz, oturup konuşabileceksiniz. Benim her hastam telefon, yani telefonları olacak sizde, acil bir şeyde ulaşabileceksiniz vesaire. Ya bu kombinasyonla e, gittiğimizde hastalık tekrarladığında, çünkü medikal onkoloji kendi açısından kemoterapi tabii ön plana düşünebiliyor. Ama yani şu an yeni çıkan bu yılki çalışmada biz biliyoruz ki tekrarladığında da cerrahi olarak çıkartabiliyor isek eğer tamamen ciddi bir şekilde sağ kalım avantajı sağlıyoruz hastalarımıza.
Tamam.
O yüzden mutlaka bir jinekolog onkolog, mutlaka bir medikal onkoloji ekip halinde bir takip burada son derece önemli. Sıcak kemoterapi için de aynı şekilde her hastaya sıcak, yani şu an günümüzde örneğin çok popüler. İnternete girdiğinizde e, her yumurtalık kanseri sıcak kemoterapi. Yani sıcak kemoterapi sihirli bir değnek değil. Çok ciddi maliyetleri olan, e, çok fazla e, aileye yük olabilen, gereksiz kullanıldığında bir e, ciddi maliyeti olan bir prosedür.
Doğru.
Gereksiz kullanımı son derece fazla olmaya başlıyor. O yüzden burada e, doğru zamanda doğru tedavi dememin nedeni o. E, gereksiz tedavilerle de e, hastanın hem aileyi hem bütçelerini hem de umutlarını çok fazla yormamak lazım. Sıcak kemoterapide de eğer siz geride tümör bırakıyorsanız onun çok bir anlamı yok. Önemli olan orada geride hiçbir tümör bırakmadan ameliyatı bitirip ameliyat sırasında karın içerisine onu uygulayabilmek evet faydalı.
Hı.
Ama geride tümör kalan bir cerrahide bunun hiçbir faydası yok. Boş yere maliyet.
Doğru.